Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli canlar, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Efendim, Alevilik İslam'ın özüdür başlıklı ikinci videomuzla karşınızdayız. Birinci videomuzda Ehl-i Beyt esas alınarak anlatılmıştı. Şimdi de sizlere İmam Ali'ye esas alarak anlatacağız. Efendim, Ali İmran suresi on dokuzuncu ayetini hatırlayalım. Ne diyordu? İnne dine indallahil İslam. Yani Allah katında din İslam'dır. Yine efendim Ali İmran suresi seksen beşinci ayetinde çok net bir ifade var. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُمْ. Yani kim İslam'dan başka bir din ararsa asla ondan kabul edilmez. Ne demek bu efendim? Yani insanoğlu için yegane hidayet yolu İslam'dır. Peki bu hidayet yolunda rehberimiz kimdir? Ra'd suresi yedinci ayetinde peygambere hitaben şöyle buyuruyor. İnnemâ ente munzirun ve likulli kavmin hâd. Yani ey peygamber diyor, sen ancak bir uyarıcısın ve her kavmin bir de hidayete erdiricisi var. Efendim bu ayetin tefsiri hakkında e, Sünni Alim Taberi İbn Abbas'tan şunları nakletmiştir. Sen ancak bir uyarıcısın ve her kavmin bir hidayete erdiricisi var anlamındaki diyor ayeti indiğinde Resulullah elini göğsüne koyarak ben uyarıcıyım dedi. Sonra eliyle Ali'nin omuzuna vurarak ey Ali, sen hidayete erdiricisin, benden sonra hidayete erenler seninle hidayete ererler dedi. Demek ki neymiş efendim? Hidayet yolu İmam Ali'nin yoluymuş. Dolayısıyla İmam Ali'yi terk eden hidayet yolunu, İslam'ı terk etmiştir. Nitekim Hazreti Muhammed İmam Ali'ye hitaben şöyle buyurdu. Cealtuke alemen fîmâ beyni ve beyne ummeti femen lem yettebi'ke fakat kefar. Hazreti Ali'ye hitaben Hazreti Muhammed buyuruyor, diyor ki seni ümmetimle aramdaki sancak yaptım. Sana tabi olmayan küfre sapmıştır. Yani İmam Ali'yi terk eden İslam'ı terk etmiştir. Efendim şimdi birkaç örnek daha verelim konunun anlaşılabilmesi için. İslamiyet hidayet yoludur demiştik. Peki ne ile hidayete erilir? Şüphesiz ilimle. Hz. Muhammed ne buyurdu? Ene medinetul ilm ve Ali babuha. Femen eradel ilm felye'til bab. Yani ben ilmin şehriyim, Ali de kapısı. İlmi isteyen kapıya gitsin. Efendim ilimle hidayete eriliyorsa, ilmin tek adresi de İmam Ali ise bu durumda İmam Ali İslam'a ulaşmanın tek adresidir.
Fetih suresi yirmi sekizinci ayetinde yine Hazreti Muhammed'in diniyle ilgili şöyle bir ifade yer alır. Huvellezî ersele resûlehu bil huda ve dinil hak liyuzhirahu aled-din kullihi ve kefa billahi şehide. Yani bütün dinlerden üstün kılmak üzere. Efendim burada kastedilen dinler Allah katından gelmeyen dinler. Bütün dinlerden üstün kılmak üzere Resulünü hidayet ve hak din ile gönderen odur. Hidayet ve hak din. Hidayeti biraz önce açıklamıştık, İmam Ali'nin yolu. Hak din ile gönderen odur. Din için hak kelimesini kullanıyor. Hangi din? İslam dini için. Peki Hazreti Muhammed Hazreti Ali'ye hitaben ne buyurmuştu? Ali ma'al hak vel hakku ma'a Ali. Yeduru ma'ahu haysu ma dar. Yani Ali hak iledir. Hak da Ali iledir. Ve o nereye dönerse hak da onunla döner. Yani Ali neredeyse hak onunla birliktedir. Hak neydi efendim? İslam dini. İslam dini hak yol ise ve hak da nerede olursa olsun İmam Ali ile birlikteyse bu durumda İmam Ali neredeyse hak din olan İslam da oradadır. Peki efendim herhangi bir sistem anayasasız olur mu? Anayasasız varlığını sürdürebilir mi? Tabii ki asla. Peki İslam'ın anayasası nedir? Şüphesiz Kur'an. Bakara suresinin ikinci ayetinde ne buyuruyor? ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. İşte o kitap. Onda bir şüphe yoktur. Takva sahipleri için hidayettir. Ümmü Seleme'den rivayet edilen bir hadiste Hazreti Muhammed şöyle buyuruyor. Ali ma'al Kur'an vel Kur'an ma Ali. La yeteferrakani hatta yerida aleyyel havd. Yani Ali Kur'an'la, Kur'an da Ali ile beraberdir. Havuz yani Kevser havuzu başında bana kavuşuncaya kadar birbirlerinden asla ayrılmazlar. Efendim madem ki İslam'ın anayasası İmam Ali'den asla ayrılmaz, bu durumda İslam dini İmam Ali'den öğrenilir, başka yerden değil. Nitekim Resulullah ne buyuruyor? Diyor ki Ali babu ilmi ve mubeyyin li ummeti ma ursiltu bihi min ba'di. Ali ilmimin kapısı, benden sonra benim gönderildiğim şey yani İslam konusunda ümmetimin açıklayıcısıdır. İşte efendim Kur'an-ı Natık'ın da anlamı budur. Konuşan Kur'an'ın yani Hazreti Ali'nin lakabı olan Kur'an-ı Natık'ın da anlamı budur. İslam ve İslam'ın anayasası Kur'an ancak İmam Ali'den öğrenilir. Bu kadar örnek sanırım yeterlidir. Hakkı arayan kişiler için söylediklerimiz çok bile. Sonuç olarak sonuca gelelim efendim. İslam hak din ise ve hak nerede olursa olsun İmam Ali ile birlikteyse, İmam Ali neredeyse demek ki İslam da oradadır. İmam Ali Kur'an-ı Natık, konuşan Kur'an ise, dolayısıyla İmam Ali neredeyse Kur'an onunla birlikteyse, İmam Ali neredeyse İslam'ın anayasası oradadır.
Efendim, İslam hidayet yolu ise ve İmam-ı Ali hidayete erdirici ise, demek ki İmam Ali neredeyse hidayet oradadır. İşte bu nedenle Hazreti Muhammed, son peygamber Hazreti Muhammed İmam Ali'ye hitaben La yuhibbuke illa mu'min ve la yubghiduke illa münafik. Yani seni ancak bir mümin sever ve senden ancak bir münafık nefret eder buyurmuştur. Böylece İmam Ali'yi, Hazreti Ali'yi imanın ölçüsü yapmıştır. Gelelim Alevilere. Peki Alevi kimdir? Alevilik nedir? Efendim, Alevi doğrudan Ali isminden türetilmiştir ve Ali'ye bağlı, Ali taraftarı, Ali'yi önder edinen, Ali'nin velayeti altında olan anlamlarına gelir. Efendim, madem ki İmam Ali İslam'ın odak noktasındadır, bu durumda Alevilik İslam'ın dışında olmadığı gibi İslam'ın içinde yer alan farklı bir mezhep, farklı bir yorum da değildir. İslam'ın özüdür. Hazreti Muhammed'in insanlara tebliğ ettiği gerçek İslam'ın ta kendisidir. Allah bizleri bu yoldan ayırmasın. Vesselamu aleyküm.